Ay, ay, çok uyumuşum. Aman Allah'ım, köpekleme, köpeklere mama vermeyi unutmuşum. Ay, uf. Uf, nasıl unutursun bunu ya? Aa kızım, burada oyuncaklarınla mı oynuyorsun? Aferin sana. Dökelim. Hemen bitirelim. Hadi ye bakalım. La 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 la. Aa, telefon çalıyor. Çıkayım bir bakayım. Kimmiş acaba? Alo, efendim Ayşe? Evet, hı hı. Ya bayağıdır görüşmüyoruz ya. Aynen. Ne zaman görüşürüz ki? Ya ben size evi satmayı düşünüyorum. Evet evet. Hı hı. Beş binle anlaşırız sanki. Ne diyorsunuz? Evet evet. Beş bin olur. Ya dört bin olmaz ya. Dört bin ev mi var? Beş bin olsun. Neyse, gelince tartışırız bu konuyu. Evet evet. Tamam. Görüşürüz canım. Bay bay. Ya dört bine ev mi var ya? Allah Allah. İnşallah gelince de bu konu yani büyümez inşallah. Kızım, parka çıkalım mı? Ee, anne ya, ı-ı, hava sanki soğuk gibi. Ben üşüdüm birazcık. Ay, hasta olmayasın. İnşallah olmazsın. Dur bir bakayım. Birazcık sıcaksın. Üstündekini çıkarsana kızım. Yarım saattir onunla duruyorsun. Ben de tuvalete gideyim bari. Ay, sıkıldım ya. Üst kata çıkacağım. Birazcık uyuyacağım. Birazcık halsizliğim var. Görüşürüz.